Merhabalar, ismim Gökhan. Uzun yıllardır saç dökülme problemi yaşıyorum. Ee, Bunun için de gerekli araştırmaları yaptım, saç ekim merkezlerine bakıyordum ve bir arkadaşım e, vasıtasıyla Vedat Bey ile tanıştım, MedHair'le. Sonra ekim gerçekleştirdik. Bugün ekimimin ikinci günü. Gayet rahatım. Yani gerek, gerek Vedat Bey gerek buradaki personel arkadaşlar olsun, hepsi sağ olsun çok özverili davrandılar. Yani kaliteli bir iş yapıyorlar. Bence çok iyi işler başarıyorlar diye düşünüyorum.